Evet, senden başlayalım. Sırayla söyleyelim. Bence herkes biliyor.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin Anne Şehir Programı, Kocaeli'de yaşayanları farklı etkinlik ve aktivitelerde bir araya getirmeye devam ediyor. Bu kapsamda Kadın ve Aile Hizmetleri Dairesi Başkanlığı tarafından düzenlenen Anne Şehir ile Adım Adım Hayat etkinliğinde çocuklar temel yaşam becerilerini eğlenerek öğreniyor. 7-10 yaş grubundaki çocuklara yönelik hazırlanan etkinliklerde güzel konuşma, saygı, sevgi ve nezaket kuralları, adabı muaşeret kuralları, yemek yeme kuralları, ailede işbirliği, temel ev işleri, sağlıklı beslenme, mutfak atölyeleri, doğru telaffuz ve Türkçe kullanımı, güzel yazı teknikleri, günlük yaşam becerileri, geri dönüşüm ve sıfır atık bilinci ile ilk yardım ve ilk müdahale gibi pek çok konu başlığı ele alınıyor.
Saygısızlık çeşididir. Veya ailen sana bir şeyler söyledi, odanı topla dedi. İki seçenek.
Etkinlikler bugüne kadar Anne Şehir Merkezi Manolya, Mimoza, Begonya ve Akasya'da başarıyla tamamlandı. Çocukların gelişimine katkı sağlayan bu program önümüzdeki dönemde diğer Anne Şehir merkezlerinde de uygulanmaya devam edecek.
O zaman diğer tarafa.